Herkese selam beyler benler. Bugün sizlerle birlikte ölmüş büyücünün yanmış ve cinli bir evine gireceğiz. Bakalım neler olacak, nelerle karşılaşacağız. Upuzun bir yoldan geldik. Gelirken işte kafam falan ağrıyordu. Ee, evden yakında. Hadi o zaman kanka gel. Evi gösterelim. Ev şurada. Kanka bir zoomla burayı. Arkadaşlar evi görüyorsunuz. Gidelim bakalım neler olacak, nelerle karşılaşacağız. Gerçekten çok meraklıyım. Hadi o zaman. Evet. Ben şuraları bir çek, çek şöyle. Şu evi çek kanka. Şöyle çek kanka şurayı. Böyle bir yer. Kanka ben buradan atlayayım. Sonra sen de bana telefon verirsin. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Ver kanka. Evet arkadaşlar. Geldim. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir yer. Bakalım girmeye çalışalım. Bak şöyle. Oğlum buralar çok karlı ya. Şurası açılıyor mu? Açılmıyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Yok. Burası böyle bir yer. Fazla bir şey yok burada ya. Bir şekilde girmeye çalışacağım bu arada ben. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada harbiden çok gerginim. Şurada şöyle bir yer. Büyücünün evi. Yani öyle duydum. Ananın oh ayağım yamuldu oğlum. Arkadaşlar orası karlı. Her an düşebilirim. O yüzden dikkatli olmalıyım. Hadi hadi. Evet. Çıktım. Böyle bir yer. Hasta la vista. Oğlum kilitli lan burası.
Ay yok yok oğlum, bura kilitli zaten. Arkadaşlar nerede? Şurada şuradan çıkmaya çalışayım ya. Bir dakika. Dikkatli ineyim de düşmeyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Buradan Eren ayağım kayıp kayabilir ya. Ananı lan lan lan. Ananı. Az daha düşüyordum oğlum. Neyse devam. Şöyle bir yer. Burası neresi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Burası da böyle bir yer. Birazdan evin her tarafına gireceğiz. Gire, girebildiğim yerlere gireceğim arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nereden gireceğiz oğlum ya? Şuradan girmeye çalışayım ben arkadaşlar. Bilmem girebilir miyim? Hadi o zaman. Şimdi telefonu şuraya koyayım. Beni çeksin. Şöyle. Hadi bakayım. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu arada dur bir dakika lan. Şunu da göstereyim. Şuraya basıp şuraya çıkmaya çalışacağım. Bakalım çıkabil- çıkabilir miyim? Şöyle. Arkadaşlar bu arada Harabe Ev, e, Harabe Ev bir evine gittiğim yerde merdivenler düşmüştü hatırlıyorsanız. Gece akşam gitmiştim daha doğrusu. İnşallah bunda da öyle bir şeyle karşılaşmayız. Hadi bakalım. Allah. Evet arkadaşlar, çıkmaya çalışıyorum şu anda. Çıkıyorum arkadaşlar. Evet. Elim kötü oldu ya. Her taraf battı. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Geldik bakalım. Bu ne lan? Bari bir şey yok bunda. Bismillahirrahmanirrahim. Geçelim şöyle yavaşça. Dikkatli olmamız lazım. Aha, burası baktığımız yer. Burada merdivenler var. Burası. Burada da böyle şeyler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aşağı inemeyeceğiz herhalde ama yukarı çıkmayı deneyeceğim. Hadi bakalım. Lan ayaklarım da kayıyor. Allah, dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Hı?
Ses geldi. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne oluyor lan? Nefes sesi geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Düşüyordum lan. Burası da böyle bir yer. Ne oluyor oğlum? Ana sen oğlum çok pis ağırlık çöktü üstüme bu arada. Çok fena ağırlık çöktü arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Burası da böyle bir yer. Buraya Allah. Burası anan. Ah. Ayağımı vurdum. Neyse. Şurası da şöyle bir yer arkadaşlar. Burada fazla bir şey yok. Geçelim. Abi korkuyorum. Bu arada arkadaşlar telefon titriyorsa kusuruma bakmayın. Hava acayip soğuk. Burası neresi lan? Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Kapı açılmıyor lan. Burada fazla bir şey yok arkadaşlar. Kapı niye açılmıyor oğlum? Ha, taşlar var diye kapı açılmıyor arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. Hadi bakalım. Ne lan? Yeniden Refah Partisi arkadaşlar. Şimdi ne buldum? Neyse. Burada fazla bir şey yok. O yüzden çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum? Bismillah arkadaşlar çıkayım. Bu ne oğlum, bu ne? Burası her an yıkılabilir. Dikkatli olmam lazım. Anın, oğlum bu ne ya? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkıyorum arkadaşlar bakalım. Burası açık. Arkadaşlar bakalım çatıya çıkabilir miyim? Çıkamaz mıyım? Çatıya yani bilmiyorum, pek güvenmiyorum. Sağlam değildir diye düşünüyorum ama sizler için deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, hadi bakalım. Arkadaşlar çıkıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şu an çatıdayım arkadaşlar.
İyice göstereyim. Burada ateş mi ne yakmışlar ya. Neyse arkadaşlar buradan inelim. Fazla bir şey yok burada. Anı. Oğlum birisi... Allah belanı. Buralar her an kırılabilir. Dikkatli olalım. Dikkatli olmamız lazım. Yavaşça. Ananı s- Lan yıkılıyor mu lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar tahta sesleri geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı s- Kaç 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 kaç. Kaç, çıkıyorum arkadaşlar ben buradan. Allah. Çıkıyorum. Çık Allah. Hadi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, şöyle oturayım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ananı. Lan oğlum nasıl atlayacağım lan? Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Ya. Hop, Allah. Allah. Ayağım çiğ giriyor lan. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Şuraya giremedik ama açılmıyor. Bir dakika. Açılabilir belki ama bilmiyorum tam. Emin değilim. Arkadaşlar burası açılmaz. Küflenmiş. Ben çıkıyorum. Burada bir şeyler var. Neyse. Arkadaşlar ben gittim ya. Oğlum şuraya bak biz. Aa lan. Arkadaşlar burası şu kapalı olan yer. Hani orada demir vardı ya. Burası neresi lan? Giremediğim yer. Neyse arkadaşlar. Çıkalım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolardan gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bildirimleri açıp yorum, yorum yazmayı da unutmayın. Konuşamıyorum. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.